Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play'de Survivor oynuyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi burada ağacımız var. Kralım Survivor yapacağız. Bunun ikinci partında oyunu bitireceğiz.
O tabelada ismimiz kalacak.
Oyun bitmiyor ki zaten.
Birileri diyecek ki evet ya, hep vardı. Seyircileri yaptılar.
Bu ayağımda dursun.
Biz de buna örnek alalım diyecekler belki.
Pıt.
O nedenle beni çok gururlandırıyor.
Bir televizyon programından çok daha fazlası demiştik. Çok daha fazlası yeni sezonda sizlerle.
Nasıl kırılmıyor bu odun?
Yusuf'un bir tane sevgilisi vardı Derya. Derya onu bir başka erkekle tanıştırdı.
Siyah lüks bir aracın arkasına bıraktım. Oradan çıkıp Bursa'ya devam ettim.
Yusuf'un bir aracı yoktu.
Anahtarı alıp gelebileceğini söyledi.
Buraya doğar.
Evleneceğim kadınla sen nasıl Ortada büyük bir yalan var.
Neyse doğruyu söyleyin işte. Bugün çıkmayacak, yarın çıkacak.
Harun Ateş.
Arkadaşlar Türk bir kanal. Benim kanalım Türk bir kanal.
Hatay Muhtar Nevşehir'den Bursa'ya gittikten sonra sırra kadem basan Yusuf Kavuk'un en büyük hayalini gerçekleştiren kişi tarafından öldürüldüğü düşünülüyor.
Yusuf'un bir tane sevgilisi vardı Derya. Derya onu bir başka erkekle tanıştırdı. Harun'u bir yerde arabasına bıraktığını söylüyor. Oysa bizim kardeşimizin arabası dahi yoktu. Başına bir iş getirildiğini düşünüyoruz diyor.
Oo, yapışık ağaç. Yapıkık ağaç. Yapıkık. Aa, o yapışık dedi mi ama?
Bize verdiği izlenim Yusuf'la Derya'nın sevgili olduğu yönündeydi.
Arkadaşlar böyle nasıl dönüyor bloklar görüyor musunuz?
Bak cevabını verdi. İnandınız mı?
Yusuf Kavuk son kez görüşeceği kişiden aldığı teklif
Arkadaşlar birazdan ev yapacağız. Oyun öldürürüz. Adada mıyız biz ya? Sanki adadayız gibi görünüyor. Ya buton niye yaptım? Neyse kapıma koyarım.
O bize görüntüsünü attı.
<coughs>
Biz orada pes ettik.
Buton yanlışlıkla yaptım bu arada.
Uzman çavuş varmış. Rahatsız ediyormuş.
Ne buton yapmayacağım ben. Odun yapacağım ha.
Harun'un kendisini
Arkadaşlar bunu da şuraya koyalım.
ortaklık kuracaktık diyor.
Kullanmamıza gerek yok onu. Hayır, bunu öldüremem.
Söyleyin işte. Bugün çıkmayacak, yarın çıkacak.
Hiç sevmem. Benim karakter onu sevmiyor da.
Harun Ateş'in Yusuf Kavuk'la uğraştığını söylediği vakit aralığındaki tutarsızlık Müge Anlı'da ortaya çıktı.
Şu an Nutella değilim ama. Adım Nutella.
Harun'u şurada bıraktım.
Mutluluğu Nutella.
Anahtarı yerde bir 5 dakika bekleyebileceğini söyledi. Alıp gelebileceğini söyledi.
<gasps> Adadayız biz.
Ben de bekledim. Şurada arabayı şurada.
Ya uğraştıracak beni şuraya kadar ya.
Ne diyor Harun Bey Sonra geleceğim diyor.
Gerçekten şuraya kadar beni uğraştıracak.
Anahtarı almadıysa o zaman
Şuradaki adaya kadar beni uğraştıracak ya.
Harun Bey'in söylediği saatler bizim hiçbir saatlerimiz tutmuyor.
Öf öf öf.
Saat 2 gibi bıraktım.
Söylemişti.
2'ye yakın saat.
Ya Craft B'de oynayalım. Niye şeyde oynamıyoruz ki Craft B'de?
Bursa istikametine doğru yola. Halbuki Yusuf saat AVM'ye geçirmiş.
Albasta hep şey olsun. Tamam, buraya güzel bir ev yapalım.
İnsanlar da bana bu işin içindesin gibi geliyor.
Bunlar at gitsin.
Öyle bir şey yok. Kesinlikle reddediyorum.
Yusuf Kavuk'la Harun Ateş yüzleşmesinde cinayetin oklarını ateşleyen cümleye Müge Anlı izleyicisi tanıklık etti.
Oo, burası çok güzel.
Sizi Ali Derya arasında bir
Tabii tabii. Bugün nasıl bir şey yapalım arkadaşlar?
Onu gördüm. Benim.
Diğer videoda yorumlara yazın. Acaba hangi evi yapacağız? Ne evi yapalım?
Gitti ama sonrasında
Öyle bir şey yapmak ister
Villa yok. Aa, ben biliyorum. Videonun sonunda bunu
Bu kez zanlısının 6 ay boyunca gizlediği acı gerçek kameralarımızın ardından bir gün
bilenler yazsın arkadaşlar.
Harun Ateş ne yazık ki Yusuf Kavuk'u tam da bizim konuştuğumuz gibi aynı gün, aynı nedenlerle öldürdüğünü itiraf etti.
Bunu bilenler yorumlara yazsın.
Yusuf Kavuk'u öldürdüğünü itiraf eden Harun Ateş için yolun sonu cezaevi.
Bunu bence bilmiyorsunuz ya. Bu oyun konsolu ama yorumlara yazın hangi oyun konsolu diye.
Böylece Müge Anlı'da bir dosya daha kapandı.
Kendiniz oyun konsolunu bulun ve bana söyleyin arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Acaba hangi konsolu yapacağım?
Önceden ben hiç kız kardeşimi döverken görmedim. Görseydim.
47 dakika bu adam evin orada kalıyor. Evde bu adamın başına bir şey geldi. Sonrasında da arabası aldı götürüldü, oraya bırakıldı.
İnşallah diyorum bir yerden çıkar böyle sürpriz ben geldim der.
Bir çalının dibinde hayatını kaybetmiş olarak bulundu. 6 zanlı Kilis L tipi kapalı ceza infaz kurumuna gönderildi.
Cinayete kurban gittiği Müge Anlı'da ortaya çıkan Mehmet Ali Özdemir aracıyla kaybolmadan önce kayınpederiyle yaşadığı eve gitmişti.
Gece yarısından sonra bir sıralarında banyo tadilatını yapan ustaları evine bırakıyor. Bir süredir kaldığı kayınpederinin evine geliyor.
Bir yıldan beri benim yanımda oturuyor. Bir odamı verdi. Kız kardeşimi dövecek bir adamı ben bir yıl boyunca evimde barındırır mıyım? Görseydim belki daha farklı konuşabilirdik. Biz de tartışırdık o zaman. O kadar baskıcı olduğunu kesinlikle bilmiyordum.
Son çıkış orası. Başka bir yerden yok.
Mehmet Ali Özdemir'in kaybının 4. gününde aracında sopa ve kan izi bulundu. Şüphe okları eşi ve eşinin ailesine yöneliyor.
Kaynanası araba bulunduğu zaman titremeye başladı.
Abla panik yaptık o zaman.
Panik Mehmet Ali ilk başta kaybolduğu için yapılır. Araba bulununca mı panik yapıyorsunuz?
Sen gördün.
Sen kocanı nerede gördün?
Şu odada kalıyorduk eşimle.
Sen de o sırada kapıya mı geldin?
O sırada kapıya geldim. Seslendiğimde zaten çıkmıştı. İçeriye gir dedi. Çıkma dışarıya, geliyorum birazdan dedi. Gidiş o gidiş.
Araştırmacı gazeteci Müge Anlı olay gecesiyle ilgili Meryem Özdemir'in ifadelerindeki tutarsızlığa dikkat çekti.
Bu adam işini gücünü yapmış, kızın evine oraya gelmiş. Çıktığını görüyoruz. Bu arabayı dağlık bir bölgede buluyoruz. İçinde kanlı bir sopa buluyoruz. Bildiğimiz bu. 47 dakika ne yaptı bilmiyoruz.
20 dakikasını açıklayabiliyorum sana.
Tamam. Bu senden başka söyleyebilecek hiç kimse yok.
Mehmet Ali Özdemir'in olay günü kayınbiraderinin kayıp olduğunu anlatmıştı. Müge Anlı izleyicisinin ihbarıyla gün yüzüne çıktı.
Mehmet Ali'nin kayınbabası ve 5-6 kişi Civarında çok hararetli bir tartışma vardı.
Kardeşimiz nereden çıkar artık? Yeter artık ya. Yeter.
Yok abi yok. Keşke
Ne abi ya? Bir bildiğin var senin.
Senin adam yok ortada. Ne düşündün İlker?
Abla kafa dağıtmak için bir yere gittiğini düşündüm.
Geç bunu. Hikaye bu. Sonra ne düşündün?
En kötüsünü getirmedim aklıma abla.
En kötüsü ne?
En kötüsü onun ölü.
Düşmanı kim?
Benim bildiğim yok.
Mehmet Ali Özdemir'e ait aracın 47 dakika boyunca evinin çevresinde görüldüğü tespit edildi. Çember giderek daralıyor.
Mehmet Ali'nin arabası saat 01'de gece yarısından sonra eve doğru giderken görülüyor. Çıkışı 01:47. Yani 47 dakika bu adam evin orada kalıyor. Yani o 47 dakika içinde ya o evde bu adamın başına bir şey geldi ya da o birinin başına bir şey getirdi. Sonrasında da arabası aldı götürüldü oraya bırakıldı. Bunun başka bir açıklaması yok ki. Bakmadın mı bir perdeye kim gelmiş diye?
Yok abla, oturmuştum bebeği emziriyor. Bebekle beraber evin kapısına kadar gittim. Kapıyı açtığımda geliyor musun dedim. Birazdan geliyorum dedi.
Sen ona sormaz mısın? Nereye gidiyorsun ki bu saatte?
Soruyu sorma fırsatı bırakmadı. Hemen çekti kapıyı, arabaya bindi gitti.
Kendisi ve ailesinin kocasını aramaktan yorulduğunu söyledi. Kuşkuları tamamen üzerine çekti.
Abla ben gerçekten çok yoruldum. Öyle bir üstüme geliyorsunuz ki sanki ben suçluymuşum gibi.
Şüpheleniyorum.
Mehmet Ali ile
Kaybının 21. gününde ölü bulunan Mehmet Ali Özdemir'in ateşli silahla öldürüldüğü ortaya çıktı.
Kaybından 4 gün sonra bulunan arabasının 750 metre uzağında bir çalılığın dibinde hayatını kaybetmiş olarak bulundu. Ateşli silah yaralanması sonucu öldürülmüş.
Sonuç sürpriz olmadı. Mehmet Ali Özdemir kayınbiraderinin kurbanıydı.
Mehmet Ali Özdemir cinayetinde itiraf geldi. Kayınbiraderi Mehmet Genç öldürdüğünü itiraf etti yapılan sorguda. Mahkeme heyeti eşi Meryem Özdemir ve öldürdüğünü kabul eden kayınbiraderi Mehmet Genç, anne Halime, baba İmadettin, erkek kardeşi Mahmut kasten öldürme suçlamasıyla tutuklanmasına karar verdi. 6 zanlı Kilis L tipi kapalı ceza infaz kurumuna gönderildi.
Karısı ve karısının ailesinden 6 kişi için yolun sonu cezaevi.
Ve böylece Müge Anlı'da bir dosya daha kapanmış oldu.
Evet. Tabii daha devamı var. Şimdi reklamlardan sonra...
Arkadaşlar ne ara yaptım değil mi ama?
Tabii çözülemeyenlerden, daha doğrusu delillendirilemeyen bazı dosyalarımız da var. Onun da gene takipçisiyiz. İnşallah güzel haberler alırız diye düşünüyorum. Yani bizim son olarak aradığımız mesela Sevil Hanım'ın da inşallah yayın başlamadan akıbetini öğreniriz. Ben size Instagram sayfamda paylaşırım. Onun da mesela akıbeti önemli. Konuşuyorum ki mikrofon istiyorum çünkü. Mikrofonlar bekliyorum. Mikrofonları bekledikten sonra da tabii bütün neredeyse İstanbul'a hiç gelemeyen, dediğim gibi göremediğim ekip arkadaşlarım. Onlar hep şehir dışındalar. Şurada da şöyle teşekkür edeyim. Her ne kadar Yani tabii sinirlenenler sonra neden sinirlendikleri ortaya çıkıyor sinirlenenlerin. Ama gittikleri her yerde çok sevgiyle karşılanıyorlar. Gittikleri her yerde ekip arkadaşlarımın otel olmuyor, işte pansiyon olmuyor ya da gittikleri bölgelere yakın olmuyor. Arada mesela işte köye gidecekler falan. Orada onları misafir eden konuklarıma, yemek ikram eden izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Yani Müge Anlı ekibi geldi deyince gerçekten orada jandarmasından, polisinden, imamından, bütün vatandaşlara kadar onları evlerinde misafir eden, tanrı misafiri diyen izleyicilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gelin bakalım çocuklar. Önce Müge ile Hüseyin gel. Yani aslında gelin şükür de kavuşturana. Zaten ben sizin ikinizi bir arada hiç görme şansım olmuyor. Müge yok zaten ortada. Hüseyin de olmuyor. Hiç ikisini bir arada ilk defa görüyorum desem yani yeridir. Böyle nerede diğer kameraman arkadaşlarımız nerede? Cansu sen de gel. Nerede kameraman arkadaşım gel. Oo Kemal abi kızın da mı gel? Oo Mustafa'nın da bebişi. Hoş geldin. Hoş geldin güzel kız. Allah bu da Mustafa'nın şey yapıyor ya. Böyle babasının kucağından alınca bize ağlamak için sanki ağlıyormuş gibi yapıyor bak. Gel gel buraya. Aa, Kemal abi sen bak bunu tam numara yapıyor.
Numaracı Müge Hanım, tam bir numaracı.
Gel gel. Bak bak numaraya bak bak. Heh. Heh. Ne hısı? Ben kabul etmiyorum ha. Hayır hayır numara yapıyorsun lütfen. Numara yapıyorsun. Numara bu. Bu bir numaradır sayın seyirciler. Bu bir numaradır. Bak görüyor musun? Buyurun buyurun oturun. Hoş geldiniz tabii. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Senin adın neydi? Esne? Eslem. Eslem'cim tabii biraz babanı az görüyorsun değil mi televizyonda? Bir de baban kamera olduğu için televizyonda da çok göremiyorsun. Ama baban da geziyor dolaşıyor. Konuşuyor musun görüntülü telefonla? He? Konuşuyorsun. Gel otur babanın yanında. Evet gençler söz sizde. Sezon finalinde neler söyleyeceksiniz?
Müge Hanım, bunu her zaman söylüyorum. Sizinle çalışmak çok büyük bir keyif, çok büyük bir onur. Çünkü sizi temsilen gittiğimiz yerlerde gördüğümüz o saygı ve sevgi çok büyük. İzleyicilerimizin de şunun farkındayım. Bana da ayrı bir sempatileri var. O kapı arkasında kalmaları. Yani inanın Türkiye'nin neresine gidersen gideyim. Türkiye'nin neresine gidersem gideyim, benim bile yayınlarda hatırlayamadığım o ufak detayları hatırlıyorlar. Bize kapılarını açıyorlar. Yani penceresinden ekmek arasına bir şey koyup veren var. İşte jandarmanın önünde, emniyetin önünde gece nöbette olurken işte evinden bir çay getiren, çorba getiren var. Tabii ki bu sevginin, saygının temelinde siz varsınız. Ben de bunun için size çok teşekkür ediyorum. Çok onur duyuyorum sizinle çalışmaktan.
Sağ ol canım benim. Mügeciğim, yani tabii şimdi bakın bunları biz burada şey yapamayacağız. Yani ekrana Sanmıyoruz ama gerçekten gidiyorlar mesela işte jandarmanın önünde, şeyin önünde saatlerce bekliyorlar ya da bir yerde birini bekliyorlar.
Babaanne kırık sadece. Kendim niye alamıyorum? Ayağım kırık. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe ya.
İzleyicilerimiz hemen devreye giriyor. Ya bizim milletin çok güzel özellikleri var. Ben bak bunu çok samimi söylüyorum. Ben bu milletin bir ferdi olduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi. Bak biz kimseyi aç bırakmayız, kimseyi susuz bırakmayız. Bir şey istenmesine de gerek yok. Bizim kadınımız da erkeğimiz de aç mısın der ya. Şu aç mısın sorusunu eğer duyabiliyorsanız bir memlekette, en güzel memlekette yaşıyorsunuz. O da vallahi burası. O kadar da memleket gezdim. Bizim ülkenin üstüne öyle tanımıyorum. Onu söyleyeyim. Mügeciğim.
Müge Hanım hep soruyorlar sen kendini görüyorsun nasıl biri diye bize hep. Ben de diyorum ki aynı programın adını taşıdığı gibi tatlı ve sert. Mesele hangi yüzünü gördüğünüzde ben şimdiye kadar hep tatlı yüzünüzü gördüm. İnşallah sert yüzünüz hiç <laughs> nasip olmaz bana. Ama sizin güveninizi, sevginizi ve saygınızı kazandığım için bu onur ömür boyu bende gurur olarak kalacak. Çok teşekkür ederim her şey için. Çok mutluyum sizle olduğum için.
Çok seviyoruz canım. Hepinizi çok seviyoruz. Evet, kameramanlar en çok kiminle iyi çalışıyorlar acaba? Biz kendi dedikodumuzu da yapalım. Cansu'yu da gönderelim. Ha, Cansu niye orada? Ben Cansu dedim, siz duymadınız, evet. Abi hangisiyle iyi çalışıyorsun?
Arkadaşlar gerçeği açıklayabilirsiniz.
Evet, ben de çalışmayı hiç kimse sevmiyor Müge Hanım. Çünkü ben çok koşuyorum, koşturuyorum.
Hayır, ben seviyorum, öyle bir şey yok.
He?
<laughs> Herkes.
Abi çok koşturuyorlar mı size?
Çok koşuyoruz, işimiz. Severek koşuyoruz. Sizinle çalışmak çok keyifli. Uzun zamandır çalışıyoruz ama gerçekten çok keyifli.
Arkadaşlar çok saçma oldu. Şöyle olsa daha iyi, tamam.
Yoruluyoruz. Ama işte böyle güzel şeyler çıkınca da karşılığını alıyoruz. Bu da çok hoşumuza gidiyor tabii ki.
Yani siz de bir olay çözüldüğü zaman orada arkada başka bir
Ya
Tabii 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 çok mutlu.
biliyorum.
yanlış yaptım ya.
Mutluluğumuzu beraber yaşıyoruz, mutluluğumuzu da beraber yaşıyoruz. Ekip arkadaşlarımız bizden hiç ayrılmıyor. Zaten ekip ailemiz olarak çalışıyoruz.
Öf.
Çok tekrar teşekkür ederiz.
Allah'ım ya Rabbim.
Eğer yorduğumuz için de kırdığımız için de özür dileriz sizden size.
Kır kır kır. Arkadaşlar yanlış yaptım.
Onun dışında yani iyiyiz.
Mügeciğim, biz tabii adaşız da aynı zamanda. Benimle de çalışılmasının zor olduğu söylenir. Ben hep şunu söylerim. Çalışan için benimle çalışılması çok kolay ama ben çalışmayan, işini savsaklayan insan için evet zor bir kadınım yani. Çünkü bir şey olacaksa olacak, olmayacaksa da olmayacak. Yani benim aram yoktur biliyorsunuz yani. Ya öyle ya böyle. Yani çalışırsan tabii ki ben de çalışmak kadar keyifli bir şey yok yani. Kimseye açıp bir şey söylemiyorum. Çünkü herkes işini sonuna kadar yapıyor ama özellikle ben kameraman arkadaşlarıma bir alkış da rica ediyorum sizden. Yani hani biliyorsunuz koştururlarken onlar bir de omuzlarında gerçekten bir ağırlıkla koşuyorlar ediyorlar ama o istenmeden yapılacak bir şey değil. Şimdi söylemeyeceğim hani eğer bizim ekibimizden olmayan başka bir ortamda da görüyorsunuz yani yoruldum diyor, tamam yoruldum diyor yani yapacak da bir şey yok, yoruldum ama sen yoruldun da biz de Hani bizde de akıyor yani. Hani onu bizde tamam çok insani bir durum. Ama çok insani bir iş yapmıyoruz.
Sevmeden yapılacak bir şey değil Müge Hanım.
Ha, bu anca sevilirse yapılacak bir şey.
Evet, aynen öyle.
Yani orada artık o yorgunluğunu falan düşünmeden yapılacak.
Hı hı. Çok seviyoruz aynen.
Uykusuzluk falan. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Müge Hanım, bir de onların şöyle bir yönü var. İnsanlar kameranın önünde, yani televizyonda bizi görüyorlar.
Alınmıyor bir şey.
Bizi görüyorlar. İşte örneğin Gazi Paşa'da işte bir drone bizi koşarken takip etti. Sonrasında oraya gittiğimizde insanlar nasıl koştun diyorlar ama koşan bile arkasında, arkamda, sırtında bir cihaz, elinde bir kamerayla koşan var. Aslında onun şartları daha zor. Tabii ki o yüzden
Tabii kameramın, ben de onu bak iyi ki hatırlattım. Bir de kameranın dışında 4.5G bağlantısı eşliğinde bir cihaz var ya.
tabii ki bir de cihaz var ve o bağlantı kopmadan daha stabil bir şekilde koşmak zorunda. Biz koşuyoruz. Bize yetişmeleri o yüzden biraz şey oluyor ama o yüzden onların da emeği çok büyük. Ben her biriyle çalışmaktan çok memnunum. Her birinin farklı güzel şeyleri var ve işte ailelerimizden uzak, bazen bir ay, 1,5 ay farklı bir şehirde yanımıza yoldaş oluyorlar. Onların her birine de ben çok teşekkür ediyorum o yüzden.
Evet ve Hüseyin'le Müge'nin yetişemediği noktalarda da Cansu imdadımıza yetişiyor. Cansu
Arkadaşlar bunun için diğer videoda yapacağım.
burada hazırlıyoruz kamera önüne.
Teşekkür ederim Müge Hanım. Sizin de dediğiniz gibi Hüseyin'e, Müge'ye destek olarak ben daha çok haber merkezinde ağırlıklı olarak çalışıyorum. Haber merkezindeki arkadaşlarımla birlikte. Onlara destek oluyorum. Size duyulan sevginin bize yansıması çok güzel. Biliyorsunuz otogarda biraz daha ağırlıklı olarak çalışıyorum. Hemen bize çaylar, yardım eden kişiler, size duyulan sevgi bize yansıyor. Çok mutluyuz sizinle çalışmaktan. Çok seviyoruz sizi. Diğer haber merkezindeki arkadaşlarımla birlikte sizinle birlikte çalışmaktan gurur duyuyoruz.
Müge Hanım, ben bir şey daha ekleyeceğim.
Canım benim, ben de hepinizle ayrı ayrı gurur duyuyorum.
Atlamadan geçmek istemiyorum bunu. Çünkü bütün işler size mükemmel gelsin diye bizimle birlikte gece gündüz hiç uyumayan Kadriye Hanım mentörümüz.
Onlara geleceğiz.
Odada çok mutluyuz onunla çalıştığımız için.
Onlara geleceğiz. Şimdi sizsiniz, sonra onlara da geleceğiz.
Evet.
Evet. <laughs> Siz ekran önünde bu haberlerin ağırlıklı olarak öznesi olduğunuz için şimdi sizlerle beraber, sonra diğer arkadaşlarımızla da zaten tek tek konuşacağız.
Biz hep destek.
Peki reklamlara girelim. Reklamlardan sonra yine sezon boyunca yaptıklarımızdan kesitler var ama diğer arkadaşlar da burada heyecanla bekliyor. Hepsinin teker teker fikrini alacağız. En sonunda da tabii balonlarımızı uçuracağız. Ve inşallah yaklaşık bir 15-20 gün herkes, ama dediğim gibi yani haber merkezi de çalışıyor. Yani telefon numaralarını da bir yere not edin arkadaşlar, size sık sık, sık verin lütfen. Pati buldular, sevgi izi, onlar bırakılabilecek, ara verilebilecek konular değil. Ve haber merkezimiz çalışmaya devam edecek. Sizden gelen bilgileri değerlendirecek. Şunu da unutmayalım, yani şu konularla ilgili çözülemeyen bazen şöyle oluyor. Ya diyor ki ben diyor bundan 2 ay evvel bunu biliyordum ama o an söylemek istemedim ama vicdanıma yenik düştüm diyor mesela. Ben vallahi bu vicdanına yenik düşen görgü şahitlerinin de her zaman vicdanlarına yenik düşüp gerçekleri anlatmasını bekliyorum, biliyorsunuz yani.
Görüşürüz arkadaşlar.